İnsan neden başka bir ülkeye gider veya göç eder? Belki ekonomi sorunlardan dolayı veya yeni bir yaşam için başka bir ülkeye gitmek ister, yeni bir ortam için, kaliteli bir yaşamak için. Demek ki var yani öyle bir şeyler. Yani yeni bir ülkeye göç etmenin de birçok faydaları olabilir. İşte bazı önemli avantajları var. Olay demek istiyorum. Yani ben bir yabancı olarak Türkiye'de 10 sene geçirdim. Daha iyi iş olanaklarından dolayı veya daha yüksek yaşam standartlarından dolayı, girişimcilik fırsatlarından dolayı hepsi tesiri vardır. Yani yeni bir ülkeye göç etmenin birçok faydası olabilir. Daha iyi eğitim imkanları olabilir. Çocuklar, yetişkinler için kaliteli eğitim fırsatları olabilir. Dil ve kültürel gelişimleri olabilir. Yani yeni bir dil öğrenmek, farklı bir kültüre tanımak, kişisel gelişimi arttırır. Farklı bakış açıları da kazanmak çok önemlidir. Yeni bir ülkede yaşamak olaylara daha geniş perspektiften bakmaya öğretir. Daha güvenli bir hayat oluşabilir. Yani siyasi, ekonomik istikrar olan bir ülkede daha konforlu yaşamak olabilir. Yani savaş, kriz veya ekonomik belirsizlikten kaçıp da daha güvenli bir ülkede yaşamak mümkündür. Daha güçlü hukuk sistemi olabilir. İnsan haklarını daha iyi koruduğu bir ülkede yaşamak bireysel olarak özgürlükleri artar. Kişisel ve sosyal deneyimler. Yeni insanlarla tanışmak, farklı kültürlere ve yeni insanlarla arkadaşlık kurmak sosyal çevreni de geliştirir. Daha özgüvenli ve bağımsız olmak, yabancı bir ülkede yaşamak problem çözme becerilerini geliştirir ve insan daha bağımsız yapar. Yeni yaşam tarzı deneyimleme, farklı yemekler, gelenekler ve yaşam tarzı görmek ufkunu açar. Tabii ki göç etmenin zorlukları da vardır. Uyum süreci de çok önemlidir. Dil becerileri veya kültürel farklılıklar. Ancak doğru planlama ile bu zorluklar aşılabilir. Evet, ben bir yabancı olarak Türkiye'de 10 sene yaşadım. Ve şu an neyin peşindeyim diyebilirim mutluluğu. Mutluluk nedir diye bayağı zaman sarf ettim. 10 senemi aldır. Yani mutluluk nedir diye bayağı zaman sarf ettim. Düşüncelerini fark etmek, insan kendi zihnine gözlemlemek ya farkındalık olmak, mindfulness demek istiyorum yani. Ve onun gibi teknikler. Yani benim Türkiye'ye gelmek hiç de öyle olmadı. Yani dediklerim az önce demin dediklerimin tam tersine oldu.
Yani onu demek istiyorum ki mutluluk belki de adamın, yani insanın kendi içindedir. Yani içinde bulması gerekiyor. Dışta değil, dışarıda değil. Yani mutluluk, huzur, sevgi, önce bunları bulmamız gerekiyor. Yani bunları kavramamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani mutluluk sadece bir yere varmak da çok güzel hayat, büyük lüks arabalar binip veya güzel bir yaşam tarzı olmaktansa önce insan kendi iç huzuruna. Neyse, biraz da Türkiye'nin kendisinden bahsedelim. Bir yabancı olarak orada nasıl zaman geçirdim? Ya Türkiye benim için bayağı güzel bir yer, güzel bir tecrübe oldu. Çok güzel, değişik ve sabırlı, sabırlı ve güzel insanlarla karşılaştım. Hiç kötülük görmedim. Çoğunlukla Akdeniz'de ve Karadeniz'de geçirdim zamanlarımı. Özellikle üniversite zamanlarımda, okul zamanlarımda Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nde, yani orada 3-4 sene geçirdim. Bayağı da güzel bir yıllar oldu benim için. Yani her şeyden çok çok insanları beni etkiledi. Ve onların alçak gönüllülükleri beni çok etkiledi. Şu an ben İran'a geldim ve İran'da yaşıyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Artık ben İran'a döndüm. Zaten bir yabancı olarak bildiğiniz üzere bazı Türkiye'deki gençler gibi yurt dışına gidip yeni bir hayat kurayım, yeni bir yaşam başlayalım diye hayalim vardı. Artık 10 sene oldu. Yani 10 yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Neredeyse bayağı zaman oldu. Çok uğraştım, çok şeylere çalıştım yani. Sonuna bir şeye varamadım yani. Türk vatandaşının kendisi bir şey yapamadıktan sonra ben ne yapacağım diye orada hep düşünüyordum. Ama yani 2013 senesinde okuldan kazandım. Üniversite olarak Samsun'da dersi okumaya başladım. Sonunda İstanbul'a gidip orada bayağı işler yaptım. Atölyede falan da kurdum. Olmadı işte. Yani şimdi şöyle düşünüyorum. İran'a geldim artık. İran'da Tebriz kendi bölgemizde, yani Azerbaycan bölümünde İran'ın hayatımı devam ediyorum. Bayağı da mutluyum vallahi gerçekten. Ona rağmen şimdi mutluyum. Orada da çok tecrübeler kazandım. Türkiye'de bayağı doğru düzgün iyi insanlarla karşılaştım. Yani her yerinde, her bölümünde bana bayağı iyilik yaptılar. Yani hiçbir kötülük falan görmedik. Yani ikinci ana vatanım gibi, yani memleketim gibi düşünüyorum. Yani bu arada da bayağı ticari anlamda güzel işler de yaptık bazı firmalarla ilgili.
Türkiye'den gelip de burada iş yapanlar, aynı zamanda buradan da yani İran vatandaşları Türkiye'ye gidip de böyle danışmanlık falan da verdim. Neyse olmadı işte, bayağı uğraştık, olmadı. Şimdi ben İran'da hem Türkçe öğretmenliği yapıyorum, aynı zamanda İngilizce çalışıyorum. Yani İngilizce öğretmeni olarak bir şeyler yapmak istiyorum yani kendimi geliştiriyorum. Bayağı da uğraşıyorum yani bu meslekle ilgili. Yani şimdi şöyle bir şey vardır. Bunu tecrübelerimi paylaşmak için yani bir şeyler paylaşın diye bu videonu çektim. Artık yani bazı şeylerin değişmesi gerekiyor. İnsanlar yani her an aynı şeyi düşünemiyorlar. Aynı şey olmuyor işte. Bize mutluluk sadece bir yansımadır. Yani bizim mutluluk nedir diye sadece kendi düşüncelerimizi diyebiliriz. Yani asıl olan başka bir doğru bir anlamı olursa sadece insanlar kendi istediği gibi tarif edebilirler. Yani ona anlam verebiliyorlar, biçimlendirebilirler. Mutluluktur. Yani iyi güzel yaşam bir olarak sadece maddi veya çok fazla para kazanmaktan değil de artık şimdi İran'a geldiğimde bayağı şeylere farkına varıyorum. Çünkü yani şimdi anlıyorum yani artık yapacak bir şey yok dediğim zaman ya öyle değil de mesela yapacak bir şey yok. Yabancı ülkelerde yani varamadım bir yere. Artık yani diyebilirim teslimiyet anlamında gelip de burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani ondan kavram biçiyorum. Yani nasıl yapabilirim, nasıl daha mutlu olabilirim diye. Asıl önemli konular vardır. Yani her genç Türkiye'de Avrupa ülkelerine gitmek isterse güzel bir yaşam, doğru, düzgün bir hayat kurmak için gider. Yani ama şimdi şöyle bir şey vardı. Ben mutluluğu küçük şeylerde, ufak şeylerde bulmak istiyorum. Nitekim buluyorum zaten. Yani biraz düşünce tarzımı değiştirmek için bayağı zaman sarf ediyorum da bu konuyla ilgili. Yani acaba mutluluk sadece bir noktaya varmak mı? Veya bir yerlere yetişip de vazgeçmek mi? Veya mesela mutlu olduk, ne oldu mesela? Mutluluk nedir diye bayağı düşünüyorum da. Yani sadece güzel hayat, yaşam, yani her şey güzel olsun diye maddi anlamda veya güzel bir değişik bir yer olsun diye değil diye düşünüyorum. Yani artık ben o mutluluğu da burada buluyorum. Nasıl? Yani içinde bulmaya çalışıyorum. Yani çok fazla yani Ön yargılı davranmamak veya sadece çoğunlukla düşünce tarzımla ilgili bayağı değişiklikler var ve ona ilgili bayağı zaman sarf ediyorum, efor sarf ediyorum. Yani kendimi gözlemliyorum. Yani nasıl akılım veya düşüncelerim varsa hangi konuyla ilgili, objeyle ilgili bir refleks veya reaksiyon gösteriyorsa ona göre bir gözlemde bulunmak istiyorum. Nasıl yani bu düşünceler nereden geliyorsa, nasıl gidiyor? Ben hiç farkına varmadan niye böyle bir şeyle bazen değişik şeyler yapabiliyorum diye bayağı böyle felsefi bakışlar bayağı <laughs> şey var yani böyle zaman sarf ediyorum, uğraşıyorum, ilgimi çekiyor. Çok enteresan yani. Yani Türkiye hakikaten de çok güzel bir yer. Umarım inşallah ekonomi bakışından daha güzel olur. Yani iyi bir yerlere gider. Yani kurtarılır, kendisini kurtarır yani. Sonuç itibariyle her zaman böyle olmaz inşallah da. Ama yani mutluluk sadece bunu demek istiyorum. Yani çok dışarıda değil de insanın iç huzurunu bulmak için kendi içine referans yapıp da içine bakması gerekiyor. Yani dışarıda değil, onu demek istiyorum. Hakikaten de öyle. Yani her şeye rağmen yani bunu keşfetmek kendisi bana bir gurur verici bir doğru bir adımdır. Yani tecrübelerim vardı Türkiye'de. Onları hiçbirini kaybetmedim. Güzel bir çok güzel günler geçirdim. İnsanlarla karşılaştım. Yani olay benim hayatımın bir parçası, yani unutulmaz bir devrim oldu benim için yani geçecekte. Ama şimdi önüme bakıyorum. Nasıl güzel yaşayabilirim yani. Bazı şeyleri toparlıyorum. Yani yerden kalkıp da tekrar yani geçmişime bakmamaktan dolayı sadece önüme bakmaya efor sarf ediyorum. Nasıl daha başarılı olabilirim diye, güzel yaşam geçirebilirim diye, nasıl yani çoğunlukla her zaman çoğunlukla insanlar güzel yaşıyorlar da farkında değiller. Yani onları bir türlü not alıp da onların farkına varmak kendisi bir sanat eseridir diye düşünüyorum. Çünkü yani şimdi anlıyorum ki geçecekte bayağı güzel zamanlar geçirdim de onların farkına varmadan o günler gelip geçip de bayağı yaşlanıyor insan. Hani sonunda bir şeylere varıyor. Yani ben de gördüm, ben de yaşadım, ben de zevk aldım, ben de bu havayı, güzel oksijeni, güzel günleri geçirdim de ama onların farkına varmak başka bir şey yani. Biraz detaylı düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani her şey arabayla bilmem çok konforlu yaşamla çok bir güzel noktada varım da yani orada çok daha güzel olur diye yer değişikliği falan filan. Yani bunlar hepsi etkili ama genel itibariyle asıl olan insanın kendi iç huzurudur. Yabancı ülkeye de giderse zaten benim gibi, yani Türkiye'de de çoğunlukla gençler yabancı ülkeye gidip de benim gibi mutlu olmak istiyorlar. Neyse orası Türkiye gibi olmasa da yani ben varamadım bir yerlere de ama onlar da giderse yani bayağı zaman efor sarf edip bayağı yani ömürlerinin büyük bir bölümünü orada tekrar sıfırdan ana çocuk gibi yani bebek gibi yeniden başlayıp da yeni yollara gidip alışıp bayağı zaman alıyor. Ama nereye gidip de orada yaşamak için oraya bayağı düşünmeleri gerekiyor. Sadece sosyal bakımından değil, yani her şeyle ilgili, iş konusuyla ilgili yani gidip de mesela Almanya'da robotlar gibi çalışıp bunu da düşünmesi gerekiyor. Yani nitekim sosyal nitelikleri çok güzelse de olumsuz taraflarını da taşınıp düşünüp de öyle karar vermekleri gerekiyor. Ama mutlu olmak, yani diyorum her türlü, her şartlarda bir türlü isterse insan kendi içinden bunu bulabilme şansı vardır. Sadece içine bakması gerekiyor. Bazı şeylerine farkına varmak gerekiyor. Yani bazen insanlar bayağı geç yaşlarda anlıyorlar veya bazen benim gibi yani 10 sene ömürlerine verdikten sonra bir şeyleri anlıyorlar veya varıyorlar. Ama önemli olan yani yetişmektir, yani farkına varmaktır. Yani mesela atıyorum yani çoğunlukla insanlar günümüzde olan şartlarda bayağı olumsuz düşünme yani normal bir şey de. Yani olay nereden geliyor, nasıl gidiyor, hangi performanslar etkiliyor bizim düşüncelerimizde, aklımızda. Bunların hepsine farkına varmak çok daha önemlidir. Konuşmak istiyordum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.